Allah'ın dostları, bunu hep söyledik, ruhun doktorlarıdır. Fi kulûbin meralun ayet kelimesinin beyanı üzere kalplerde hastalık var, oluyor. Ayetle sabit. Kalplerde hastalık var. Peki hastalığın olduğu bir yerde elbette ki Allah'tan şifa istenir. Ama hastalık dendiği zaman bugün sebepler aleminde aklınıza bir doktor, hastane ve de tedavi, ilaç, işte tedavinin ayrıntıları olarak tetkikler, tahliller, filmler, ultrasonlar, bunlar gelmiyor mu? Evet geliyor. Ve bunlar yapmıyor musun? Yapıyorsun. Peki birisi kalkıp dese ki efendim şifa kimden? Allah'tan. Hastalık Allah'tan. Yani Allah-u Teala hastalık veriyor. Efendim ve idâ meriltu fehuve yeşfîn. Hasta oluyorum, Allah şifa veriyor. Peki hasta eden kim? Allah-u Teala. Şifayı veren Allah. Peki nedir bu doktor muhabbeti, hastane muhabbeti, yani tedavi muhabbeti? İşte bu ayak, bu meyanda işte efendim tedavide iki ayak vardır. Birisi ilaç, birisi de periz ama. Periz nedir? Yenmeyecek şeyi sana yasaklamıyor. Çok da sevdiğin icabında yasaklıyor sana. Yani helal şeyleri yasaklıyor. Haram etmiyor ama yasaklıyor. Yiyemezsin diyor. Pekala burada aklınıza yok şifa Allah'tandır. Doktor ne iş? Ne doktoru ya? Ben Allah'la arama bir şey sokmam demek geliyor mu aklınıza? Gelmiyor. Niye? Gelmemesi lazım. Çünkü doktora gitmeniz demek, doktora tapmanız demek değil ki. Siz doktora gidince doktoru ilah etmediniz. Doktor sizin doktorunuz. Siz onun kulu değil, hastasısınız. Ona tapmıyorsunuz. Onda tedavi oluyorsunuz. Şifayı Allah veriyor. O sebeptir diyorsunuz. Peki ruhun hastalığı mevzu bahis olduğu zaman da elbette ki şifayı Allah verecektir. Ama Allah hiç sebepsiz şifa veriyor mu? Yani bedene doktor gerekiyor, tedavi gerekiyor da ruhu sen mi tedavi edeceksin? Veya Allah-u Teala ile araya kimseyi koymayacaksın. Peki bedenini, ruhunu Allah doktorsuz iyi ediyor ama bedenini edemiyor, öyle mi? Doktora niye gerek oluyor? Hastanedeki doktorlara. Hastalığı veren şifayı veremiyor mu? Az kardeşlerim, şaşırtılmayalım, yanıltılmayalım, kandırılmayalım. Mürşitlerimiz, müçtehitlerimiz, ulemamız, büyüklerimiz bizim Rablerimiz, ilahlarımız değildir. Hastalığımızın doktorlarıdır. Biz onların kulu değiliz, hastasıyız. Onlara tapmıyoruz, onlara tedavi oluyoruz.
Ama sana mesela nasıl ki dediğim gibi hastanedeki doktor ne diyor? Mesela bal yemeyeceksin de diyebiliyor. Et yemeyeceksin diyor, kırmızı et. Ekmek bile yasak edebiliyor. Ekmeği, temel gıda maddesini yasak ediyor. Niye? Tedavi bu. İşte aziz kardeşim, ruhun tedavisinde ruhun doktoru, Allah'ın dostları seni tedaviye alır ve sana tedavi uygular. Der ki şunu yapmayacaksın. Sen kalkıp efendim bu haram mıdır dersen o zaman doktora kırmızı et, affedersin sığır eti haram mıdır demiş gibi olursun. Sana haramdır demiyor ama bu sana yasaktır diyor. Şimdi bizim bu kapıda Mahmud Efendi Hazretlerimizin yolunda o kadar bize yasak edilen şeyler vardır ki bazıları diyor ki efendim bu haram mıdır diyor. Falan hoca yapıyor, falan hacı yapıyor, falan şeyh bunu böyle yapıyor. Yahu tamam da her hastanın perizi aynı mıdır? Sen eşinle doktora gidiyorsun. Eşinle doktora gidiyorsun. Senin tansiyonun çıkma problemi var, onun düşme problemi var. Sana doktor tansiyonu yükselten şeyi yasaklıyor. Hanımına da diyor ki tansiyonu yükselten şeyi yiyeceksin, emrediyor. Sen şimdi ne yapacaksın ya? Yok böyle şey olur mu ya? Eşime yasak, bana emir, bana yasak, ona emir diyor musun? Demiyorsun. Peki iş ruhun tedavisine gelince niye cemaat-i Müslümin doğruyu anlamak istemiyoruz? Anlayanlara sözüm yok benim. Neden iş çarpıtılıyor, sulandırılıyor ve bulandırılıyor?
İsmailağa.net. Yolumuz sohbet.